Bugün başımıza ne geliyorsa İslam'dan uzaklaştığımız için geliyor. İslam dininden, İslami hayattan uzaklaştığımız için geliyor. Ve bize bunu televizyonlarla öğrettiler. Şimdi böyle bir mesele var. yirmi beşinci kare diyorlar. Belki birçoğunuz bilmiyorsunuz. Gençler belki takip ettilerse konuyu. Bir çalışma var böyle. Illuminati diyorlar ona. yirmi beşinci kare var. Seyrettiğin filmin ya da çizgi filmin arkasında gizli gizli figürler koyuyorlar. Sen onu diyor ister istemez diyor beynine alıyorsun. Ben buna inanmıyorum. Yani varsa da benim aklıma yatmıyor diyeyim. Görmediğim bir şeyi zihnime alamam. Benim bir şeyi zihnime almam için ya görmem lazım, ya duymam lazım, ya dokunmam lazım. Ben İslam'da bir şeyin algılanması için beş duyu organıyla hissedilmesi lazım. Ben görmediğim, hissetmediğim bir şeyi zihnime alamam diye düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Arkaya sen buraya bir şey gizlemişsin. Ben onu görmüyorum ki sen gösterince görüyorum. Ona kafam almıyor ama şu gerçek beyler, şu gerçek. Dizi filmlerde, programlarda, bir şeylerde bize algı yapılan şey İslam'dan bizi uzaklaştırmak. Bunu yapıyorlar. Karı koca ilişkisi İslami değil artık. Gırtlağa kadar pisliğe batmış Avrupa'nın anlayışıyla yaşıyoruz. Karı koca ilişkisi. Karı koca ilişkisi gırtlağa kadar pisliğe batmış. Avrupa öyle. Ben gidip görmedim. Çok da merak da etmiyorum. Giden hocalarımızdan dinliyorum. Büyüklerimizden dinliyorum. Oradaki rezaleti bizzat onlardan duyuyorum. Ne kadar ahlaksız, ahlaksız bir hayat yaşadıklarını. Hani Avrupa çok böyle medeni, çok bilmem ne. Fuhuşun zirveye çıktığını, milletin birbirine yaptığını, hayvanların bile birbirine yapmadığını, bunları duyuyoruz biz. Ekranlarda Avrupa'yı başka görüyorsun sen. Bir de git yerinde gör oradaki ahlaksızlıkları. Onların anlayışıyla evliliklerimiz sürüyor. Efendim çocuğuna biraz kızamıyorsun artık. Neden? Artık dizilerde ne öğrettiler televizyonda? Biraz kızarsan çocuğa evden kaçabilir, uyuşturucuya bulaşabilir, başka bir şey kendini asabilir, intihar edebilir. Devamlı çocuklara bunu pompalıyorlar, gençlere. Bir feminizm kadınlara pompalanan, yani erkekle bir eşitim ben, ben de bilmem neyim, çocuklara ben de bir şeyim, bana konuşamazsın. Devamlı böyle bir ahlaksızlık, devamlı böyle İslamsızlık. İşte başımıza ne geliyorsa bu işten geliyor. Bunu da ne yapıyor? Televizyonlar ve internet yapıyor.
E sen, hoca sen de internetin içindesin. Biz bari iyi bir tarafından dolaşmaya çalışıyoruz ama biz, bizimki de pislik içinden geçiyor yani. Ne yapalım? Mecra bu adamların. Herkes bu orada, herkesin elinde telefon var. Buradan ulaşmaya çalışıyoruz. Ama gençlerimizin ve neslimizin durumu perişan. Perişan. Sosyal medyada biraz gezince görürsün ne kadar perişan olduğunu. on beş on altı yaşında kızlar milyon milyon takipçileri var. Milyon milyon. Yaptığı bir şey ne? Neden o takipçi var? Vücudunu sergiliyor. on altı on yedi yaşında kızlar. Yaptığı tek şey dans etmek. Fuhuş dansları böyle. Müstehcen danslar yapmak. on beş on altı. TikTokçular böyle, bilmem neciler. Yaptığı hiçbir marifet yok. Ama milyon milyon. Eşcinsel herif üç beş milyon takipçisi var. Eşcinsel. Uzak, Allah bizim neslimizi bu pisliklerden uzak tutsun.